Merhabalar dostum. Arkadaşlar hemen sizinle 27 bin son maçımızı oynuyoruz. Oh, çok heyecanlıyım. 27 bin kupa olacağım. 26 bine de zaten arkadaşlar 3 gün önce mi ne geçmiştim, 27 ne geçiyorum. Belki son maç da olmayabilir arkadaşlar. Elimden geleni yapacağım. 90 oldum arkadaşlar. Kayıt açtım. Şöyle. Arkadaşlar normalde benim hesabım gitti. Bir tane hesabım vardı. 2020'de açtım. Onda 30.000 kupalarda bir şeydim. 2 tane, 3 tane de max'ım vardı yani. Max dediğim ne? Yani eskiden 30 mu 35 kademeydi neydi? Halde. 1000 kupaydı yani anlayacağınız. Neyse ulti doldurduk en azından. Atlar matlar şey yaparsa kaçarız. Gerçi arkamızda da kaçacak yer yok. Neyse arkadaşlar, ortaya fazla dalmamak gerekiyor. Ortada da varmış, kendini belli etmek daha iyi olabilir de. Neyse. Direkt dak üzerimize gelirse ultiyle kaçacağım. İyi ki onu şey vurdu, yoksa bize kritik atacaktı arkadaşlar. Ah be, kaçamadım, neyse. 6 aldım değil mi? 7. Arkadaşlar son maç bu doş diyor. Son maç için hangi karakteri alabiliriz arkadaşlar? Sizin bölgeniz. Neyse Max'i alalım. Garanti olsun arkadaşlar. Max'i alalım ki garanti olsun. Fazla kupa asarız. İlk 4'e girmemiz yeter bence arkadaşlar. Ben öyle biliyorum yani. İlk 4'e girelim. Ne olur. Eksi yazsam çok sinir olurum çünkü arkadaşlar. 27 kupa. Orada Fix var ya. Arkadaşlar bu arada birazcık çok sustuğum için özür dilerim yani. Arkadaşlar bu arada bana bu soru bir keresinde sorulmuştu. Eskiden yani ama kuzenimin YouTube kanalındayken çıkmıştım. Kuzenime soruldu bu soru. Kuzenim de bana söyledi. Yani ne anladı?
Soruyu unuttum bak. Neyse. Şimdi hatırladım. Senin kuzenin mi diye bir soru sormuştu. O da evet demişti. Kanka bana. İşte böyle olmuştu. Neyse arkadaşlar, çok da kurcalamaya gerek yok. Arkadaşlar, şimdi kendimizi zehire teslim etmeyeceğiz. Çünkü bir pro oyuncu asla kendisi vazgeçmez. The Master'dan biliyorum ben arkadaşlar. Hani kupa kazanalım. Arkadaş olalım mı? Neyse. Adam arkadaş olmadan öldürdü. Ve arkadaşlar 27.000 27.007 kupa oluyoruz. Hemen ödülümüzü açalım. Arkadaşlar, bu videomuz bu kadar da lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Tekrardan lütfen görüşürüz. Hoşça kalın.